Haftalık şu an 48 Türk Hava Yolları ve Anadolu Jet'in seferleri var. 4 günlük 4 tane yeni havalimanı, İstanbul Yeni Havalimanı, her gün Sabiha Gökçen'imiz, her gün Ankara'mız, haftada 3 gün İzmir'imiz, Anadolu Jet'in yine. Ayrıca haftanın 3 günü de akşam Ankara seferi olmak üzere toplamda 48 seferimiz var. Buna ek olarak da Pegasus'un haftada 3 ya da 4, bazen değişkenlik gösteriyor, bazen 5 Sabiha Gökçen seferi bulunmakta. Bu bizim rutinde zaten olan tarifemizdir. Yaz Haziran'ın 20'sine doğru, Haziran sonu gibi Türk Hava Yolları bir sefer azaltma şeyine girdi, uygulamasına girdi. Bizim kendilerinden her zaman talebimiz şu oluyor Türk Hava Yolları'ndan. Çünkü zaten çoğunluk %95 Türk Hava Yolları ve Anadolu Jet'in seferleri oluyor Urfa'da. Biz kendilerinden talebimiz şu oluyor. Geçen haftaki Şanlıurfa, 1. Şanlıurfa Turizm ve Kültür Fuar buluşmalarında da Genel Müdür Yardımcımıza da aynı konuyu ben izah ettim. Şunu söyledim kendilerine. Dedim ki siz bizim çevre illerimizden Gaziantep ya da Diyarbakır'ı örnek olarak gösterelim. Günde 20-25 tane sefer olmakta. Siz bunlardan bir ya da iki seferi iptal ettiğinizde %10 sefer azaltımına, %10 kapasite azaltımına gitmiş olursunuz. Ama Şanlıurfa'dan iki tane seferi iptal ettiğinizde %50 kapasite artırımına, azaltımına girmiş olursunuz. Dolayısıyla bu noktaları göz önünde bulundurarak siz şey yapmak durumundasınız, tarifeyi planlamak durumundasınız. Şimdi Şanlıurfa biz başından beri hep söylediğimiz konu bu. Bize günde 4 tane İstanbul Yeni Havalimanı, hatta 2 tane Sabiha Gökçen, Ankara'mız günde çift olsun, İzmir'imiz de her gün olsun ve bizim bu tarifemize dokunmayın. Çünkü mesela Ege Akdeniz bölgesine biz hiçbir şekilde ulaşamıyoruz. Oradaki turizm potansiyelini bölgemize, Şanlıurfa'ya, bölgemize getirme konusunda hiçbir çalışmanın sonucunu alamıyoruz. Çünkü aktarmalı uçuşu hiçbir grup istemez. Direkt uçuş neredeyse onun mutlaka o istasyonu değerlendirir. Hem fiyat açısından hem konfor açısından hem ulaşılabilirlik açısından. Direkt uçuşlar her zaman gruplar açısından tercih edilen seferlerdir. Dolayısıyla bizim kendilerinden her zaman taleplerimiz bizim bu seferlerimize dokunmayın. Urfa her zaman bu seferleri doldurabilecek kapasitede bir şehirdir. Dolayısıyla siz sefer azaltıp sonrasında tekrar koyduğunuzda biz turları bir gün öncesinden, 2 gün öncesinden, 10 gün veya 15 gün öncesinden değil, aylar öncesinden planlıyoruz. Eylül ayında olan organizasyonların hepsi Mart'ta, Nisan'da karar veriliyor. Yani minimum bir 5-6 aylık bir periyot öncesinden biz bu planlamaları yapıyoruz. Siz o dönemde olmayan uçağı satma şansınız olmuyor.
Dolayısıyla net uçak neredeyse yolcunun konforu, fiyat açısından iyiliği, avantajı hangi istasyondaysa siz ona yönlendirmek durumunda kalıyorsunuz. Bu da Şanlıurfa'ya negatif yönde etki ediyor. Bizim her zaman kendilerine söylediğimiz bu. Bizim bu minimum seferlerimizi hiçbir şekilde dokunmayın ve iptal etmeyin ki biz bunu dolduralım. Çünkü hava yollarının her zaman bizden talepleri şu: Uçakları doldurun, biz size yenileri verelim. Uçakları doldurmamıza fırsat vermiyorsunuz. Böyle bir şey var maalesef. Karşılıklı bir siz bunu yapın, biz bunu yapalım. Biz bunu yapıyoruz, siz bunu yapmıyorsunuz. Ya da yapmamıza fırsat vermiyorsunuz gibi böyle bir ortam oluşuyor. Onun için bizim kendilerinden talebimiz, isteğimiz, ricamız, arzımız lütfen az önceki saydığımız bu uçak seferlerine hiçbir şekilde dokunulmaması. Çünkü dediğim gibi biz bir program yapabilmemiz için minimum 4-5 aylık bir sürece ihtiyacımız var. Bunun hazırlanması, pazarlanması, teklifin kabul edilmesi, grup rezervasyonların girilmesi, bunlar hep bir süreç istiyor. Çünkü münferit olarak siz hareket edemiyorsunuz. Münferit yolcular da bakıyorlar sisteme, uçak yok, ne yapıyor? Ya Gaziantep ya Diyarbakır ya da X ile karar verip oradan devam etmek durumunda kalıyor. Uçak seferlerinde böyle bir durum var. Bize bir stabil, bir değişmeyen bir plan sunmaları lazım ki biz onun üzerinde çalışmalarımızı devam ettirebilelim.